Çak Limoş. Yine bir kutu buldu. Uyuyacak başka yer bulamadı. Bir kutunun içinde şeklini almış. Benim kutuma verir misin? Tamam bak. Seni içeri geçireceğim. İçeri götüreceğim. Hadi gel. Bir şey yapmıyorum ya. Çıkarmayacağım seni. Tamam sen kal içinde. Bak böyle tutayım. Çekiyorum sadece. Çekeceğim ya. Aman çok değerli kutusu var. Hadi çıkıyoruz Limoş.